Herkese merhaba. Anneciğim sen de merhaba demek ister misin?
Merhaba.
Hello.
Hello.
Biz bugün Play-Doh'un dondurma yapma makinesiyle oynayacağız. Anneciğim heyecanlı mısın? Hazırsan başlayalım mı? Tamam. O zaman kutunun içinden neler çıkıyor ilk önce onları gösterelim, tamam mı?
Aç bak.
Hadi açalım bakalım. Biz kutuyu açtık. Kutunun içinden bir tane dondurma makinesi, iki tane oyun hamuru, birisi sarı renk, birisi pembe renk, bir tane külah, bir tane dondurma kasesi, bir tane dondurma kaşığı ve hamuru buraya koyup bununla bastırmak için bir alet çıktı. Anneciğim hazırsan başlayalım mı? Neli dondurma istiyorsun? Limonlu mu, çilekli mi?
Salata.
Çilekli. Tamam o zaman çilekli dondurma için pembe oyun hamurunu açıyorum. Açtık anneciğim. Hadi gel bak şimdi ne yapmamız gerekiyor biliyor musun? İlk olarak külahımızı koymamız gerekiyor. Külahımızı koyalım. Koyduk. Biraz oyun hamurunu çıkartalım. Oyun hamurunu buraya koyalım. Anneciğim sen şimdi bunun üstüne bastırabilir misin? Hadi bastır bakalım. Bastır bastır bastır, güç kullan. Hadi biraz daha bastır. Bastır bakalım. Ay yardım edeyim mi sana? Hadi gel birlikte bastıralım. Bastır. Oo çıkıyor Arin. Çıkıyor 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 dondurma. Oo. Anneciğim çıkıyor dondurma. Evet. Aa, Arin bak gördün mü? Dondurma çıkıyor. Aa, gel biraz daha koyalım. Bu az oldu anneciğim hamur. Gel biraz daha oyun hamurundan koyalım. Yine bastıracağız, tamam mı? Koy onu. Tamam. Gel şimdi şöyle bastıralım. İt aşağı. Yardım et bana. Ah çok güzel. Anneciğim çok güzel. Oo. Evet biraz daha bastırabilir misin Arin? Gel bana yardım et. Hmm. Çok güzel oldu anneciğim dondurma çıkartıp gösterelim mi? Çilekli dondurma hazır. Arin bak. Gördün mü? Çok güzel. Çilekli dondurman hazır. Aa, Çok güzel. Evet anneciğim. Arin, şimdi ne yapalım biliyor musun? Bu çilekli dondurmayı limonlu dondurmayla süsleyelim. Tamam mı? Buradan bir parça limonlu dondurmadan alalım. Aldık. Bak buradan şekil çıkartacağız, tamam mı? Hangi şekli çıkartalım? Bak burada kalp var, burada yıldız var, burada güzel bir adam var. Bak anneciğim, hangi şekli çıkartmak istiyorsun? Göster, onu çıkartacağız. Kalp mi? Tamam. Bir tane kalp şekli çıkartalım. Aa, çocuklar görüyor musunuz? Hemen çıktı kalp şekli. Bunu aldık. Buraya koyalım. Anneciğim dondurman hazır. Alabilirsin dondurmanı. Al bakalım. Hayır, yemiyorsun. <laughs> Tamam, biz oynamaya devam edelim mi o zaman? Hadi el salla, öpücük yolla, biz oynamaya devam edelim Arin. Bay bay.